Arkadaşlar geliyor. Şu güzelliğe bir bakın. Aldık ve <laughs> çok güzel. Şu kovaya baksanız arkadaşlar.
Sen şimdi orada dur. Ben bir tane daha yakalayayım. Onu çekersin.
Rastgeleye devam.
Biliyor musun?
Evet geliyor arkadaşlar, geliyor.
Bak.
Aldık be.
Dakikada bir balık olur mu demeyin. Bakın oluyor.
Daha videoyu kapattım kapatalı aldı.
Kapatmadık bile.
Aynen.
Evet. Şimdi tam atarken çek. Bak nasıl geliyor hemen.
Tamam. Şimdi çekiyorum.
Aa, atamadım. Bir daha.
Arkadaşlar bir dakika bekleyin, atamadı annem.
Tamam, yorum yapmana gerek yok. Görüyorlar. Hadi bakalım gelecek. Ellerim ıslattı. Olta kaydı. Evet, hadi bakalım. İşte bu. Kaçtı be.
İyi izleyin. Easy.
Yine kaçtı.
Easy olacak. Easy. Easy, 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 easy.
Evet, bu sefer kaçamadı. Geliyor, geliyor, geliyor.
Aldık be.
İşte bu.
Çok güzel.
Rastgeleye devam.
Daha kamera kapatmadık bile.
Evet. Aynı yemle üçüncü balık. Üç yapıldı. Bakalım aynı yemle dördüncüyü alabileceğiz mi?
Bence alırız ya. Güzel yem.
Hemen deniyoruz.
Deniyoruz. Alacağız bu sefer. Yine alacağız bence.
Hadi bakalım. Orayı çek beni. Evet, evet, evet. Hadi bakalım. Aa, aldı bıraktı vallahi.